Evet arkadaşlar, bu dersimizde sofistlerin bilginin göreceli olduğuna dair yaklaşımını bize anlatan bir deney yapacağız. Sofistler biliyorsunuz ilk çağ filozofları. Bunlara göre bilgi evrensel değil. Yani toplumdan topluma, kişiden kişiye, kültürden kültüre değişir. Yani bir toplum bir şeye doğru derse diğer toplumun aynı zaman diliminde veya farklı zaman diliminde ona doğru demesi her zaman mümkün gözükmüyor. Bununla ilgili eski Yunan filozoflarından birinin bize önerdiği bir deney var. Bu deneyi yapmaya çalışacağız. Şimdi sıcak suyu şu tarafa dökebilirsin. Biraz daha dök istersen. Ha, tamam, yeterli. Ilık suyu şuraya dökebilirsin. Tamam. Onu da bırak. Soğuk suyu buraya dökebilirsin. Evet, yeterli. Şimdi 3 tabak su var. Bu 3 tabak su içinde sağ tarafta bulunan su sıcak, sol tarafta bulunan su soğuk, ortadaki su da ılık. Şunu anlatmaya çalışıyor filozof Protogoras. Diyor ki bilgi o kadar görecelidir ki aynı kişi aynı zaman diliminde aynı durumu farklı algılayabilir. Yani aynı beden içinde aynı durumu farklı değerlendirme içinde ele alıp ortaya koyabilmemiz mümkün. Şimdi arkadaşımızla şöyle bir çalışma yapacağız. Sağ elini şunun içine bırak. Çok yanıyor mu acaba? Biraz batırabilirsen iyi olur. Sol elini de şu tarafa. Heh.
Biraz daha.
Tamam. Kaldır istersen. Evet. Biraz beklet. Şimdi biraz bekle diyeceğim. Evet. Elini çıkar. İki elini çıkar. Ortadaki suya sok. Şimdi soruyorum. Sağ elinle şu suyu nasıl algılıyorsun? Sıcak mı, soğuk mu?
Hocam soğuk.
Soğuk. Şu elinle şu ortadaki suyu nasıl algılıyorsun?
Biraz daha sıcak.
Sıcak. Bak dikkat edin. Aynı kişi, aynı durum ama sağ eline sorduğumuz zaman soğuk olarak gözüküyor. Sol eline sorduğumuz zaman sıcak olarak gözüküyor. Bu neyi gösteriyor? Bazı durumlarda bizim için doğru olarak gözüken şey başka bir ortamda yanlış olarak gözükebilir. O nedenle hiçbir konuda kesin yargıda bulunmamak lazım. Bu illa böyledir, illa bu şekilde değerlendiriyoruz şeklindeki bir yaklaşımın Doğru olmadığını ve sabit fikirliliği bize kazandırdığını anlatıyor Protogoras. Bu çerçevede hoşgörülü olabilmenin en önemli yollarından bir tanesi herkesi kendi perspektifinden anlamak ve o perspektif çerçevesinde hoşgörüyle yaklaşmak gerekiyor. Mesela diyelim ki bizim toplumumuzda farklı farklı kültürler var. O kültürlerin adetleri, değerleri var. Biz ona bakarak "Aa, bunlar niye böyle yapıyor" şeklinde yaklaşmamamız gerekiyor. Onlar da bizim adet, gelenek ve göreneklerimize, değerlerimize hoşgörüyle bakmaları gerekiyor. Çünkü bizim için doğru olan şey onlar için yanlış olabilir. Onlar için doğru olan şey bizim için yanlış olabilir. Bu çerçevede daima bizim doğrularımızı dayatmamamız, onların da kendi doğrularını bize dayatmamaları huzurlu bir yaşam için gerekli ve geçerli olabiliyor. Bu kıyafetler için de geçerli arkadaşlar. İnsanlar toplumun genel değerlerine zarar vermedikten sonra istedikleri kıyafetle gezebilirler. Örneğin kimi örtülü olabilir, kimi açık olabilir, örtüsüz olabilir ama mesele şu: hepimiz birbirimize karşı hoşgörüyle bakmasını bilmeliyiz ve önemli olanın insanlığı geliştirici düşünce ve uygulama olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bunu da bize gösteren unsurlardan bir tanesi bilimdir. Kendi doğrularımızı bir Demokles'in kılıcı gibi başkalarının kafasına indirmememiz gerekiyor ki huzurlu, barış içinde yaşayabilelim. Evet, teşekkür ediyorum.